Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde, huzur içerisinde, iman ve Kur'an dairesinde Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin. Evet, Rabbim kendisine kul, Habibine gerçek anlamda bizleri ümmet eylesin. Evet, bu dua ve niyazdan sonra hadis sohbetleri içerisinde Riyazu Salihin'den altı yüz yetmiş birinci, evet değiştiriyorum, altı yüz yetmiş beşinci hadise devam ediyoruz. İbn Abbas'tan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki, amirinde hoşuna gitmeyen bir şey gören kimse sabretsin. Çünkü yöneticiye itaatten bir karış bile ayrılan kimse cahiliye ölümü ile ölür. Evet, burası tabii ki önemli. Yani her bir insan, her bir çalışan, efendim e, her bir yönetilen kişi amirinden bir şekilde hoşuna gitmeyen bir takım davranışlar, bir takım icraatlar görebilir. Evet, tabii ki gönül arzu eder ki idareci hiçbir şekilde yanlış yapmasın. Başkalarına zulmetmesin. Onlardan itaat beklediği gibi kendi üzerine düşen görevleri de bir hakkın yerine getirsin. Tabii arzumuz, isteğimiz, dileğimiz, temennimiz böyledir. Ama şu var ki sonuç itibariyle her bir insan hata yapabileceği gibi şüphesiz idareciler de hata yapabilirler. Zira onlar da insandır. Evet, insan olarak yapımız öyle bir yapıdır ki ne biz bir meleğiz ne de bir şeytanız. Evet, o ikisinin arasında gidip gelmekte olan, zaman zaman alay illiyine çıkan, melekleri bile geride bırakabilecek bir noktaya kadar yükselen, Zaman zaman da şeytana bile gülünç hale gelebilecek şeytanlıklar yapan bir durumdur insanın durumu. Evet, insanın önüne bu noktada iki yol açılmış. Evet, birisi nübüvvet yolu, peygamberlerin yolu, Allah'ın onlara gönderdiği o kutsal yol ve bir diğerisi ise şeytanın ve şeytanlaşmış kişilerin yoludur ki Rabbim muhafaza eylesin. Ne biz öyle olalım ne de öyleleriyle karşılaşalım. Ben hep dua ediyorum. Rabbim kötüleri bizden, bizi de o kötülerden uzak eyle. Rabbim bizi kötü davranışlardan uzak eyle. Karşıdaki insanları da, kötü olanları da kötülüklerinden koru ve onları ıslah eyle ve iyiler kervanına kat diye dua ve temenni ediyorum. Evet, burada tekrar ediyoruz, zaman zaman da olsa hoşumuza gitmeyen bir takım yönler olabilir. Ha şu vardır, yani insan olarak hatırlatmak, hatırlatacak kişileri bulup onlar vasıtasıyla hatırlatmak, yanlışları düzeltmesini temin etmeye çalışmak da bir vecibedir sonuç itibariyle. Bundan önceki sohbetimizde ifade etmiştim. Hasan el Basri çok önemli tabiinden olan bir insan. Yani Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görenlerin, sahabeleri görenlerin isimlendirilmesi biliyorsunuz tabiin. Yani aralarında bir kuşak farkı var. Yani bir önceki kuşak gelmiş olsaydı Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı o dünya gözüyle görecekler ve ondan ders alacaklardı. Onun terbiyesinde bulunacaklardı. Onun sohbetinden istifade edeceklerdi. Ama olmamış. Kaderi ilahi. Hatta ben bazen şöyle diyorum.
Daha doğrusu diyordum. Keşke Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olsaydım, onu şu dünya gözüyle doya doya izleseydim, seyretseydim, onun sohbetine iştirak etseydim, ondan Kur'an'ı dinleseydim, ondan hadisleri dinleseydim. Ama arkasından şöyle bir duygu da geliyor, bir düşünce. Diyor ki, yani Hazreti Peygamber'i görüp de ona itaat eden Ebu Bekirler olduğu gibi, onu görüp onun efendim getirdiklerini bizatihi kendi dilinden dinleyip ancak inkar eden Ebu Cehiller de var. Yani Ebu Bekirler olmak e, ihtimali olduğu gibi Ebu Cehiller olma ihtimali de Rabbim muhafaza eylesin var. Onun için biz Rabbim ne zaman getirmiş? Bu asırda getirmiş. Aler re'si vel ayn, baş göz üstüne. Elhamdülillah diyoruz. Madem ki getirmiş, madem ki kendisini tanıyoruz, madem ki onun peygamberine gönül vermişiz, madem ki getirdiği Kur'an'ı kendimize rehber ittihaz etmişiz, Rabbim bizim hem Efendimiz'den, onun sünnetinden, hem de Kur'an-ı Hakîm'in emirlerinden o güzel, e, nurlu e, efendim e, bize olan rehberliğinden istifademiz bol olsun, çok olsun diyoruz. Evet, şimdi demek ki biz hiçbir şekilde insanları şeysiz görmeyeceğiz, günahsız, kusursuz görmeyeceğiz ve bu konuyu bir başka hadisse bitiriyoruz. O da şu: Men ehana me men ehana şeytanu. Evet, burada bir diğer hadisle karıştırdım tabii ki. Men ehane sultane ehanehullah. Yani kim meşru devlet başkanını aşağılarsa Allah tarafından aşağılanır. Evet, bunu da <coughs> hiç unutmamak icap eder.
Evet, meşru devlet başkanını aşağılarsa, onun yapmadığı efendim şeyleri yaptı gibi gösterirse, onu sürekli tahkir ederse, tabii ki bunlar haksız yere yapılırsa Allah onu ne yapar? Aşağılar. Evet, Allah da onu aşağılar. Bu itibarla burada çok dikkatli olmak icap eder. Evet, bir diğer idarecilik istenilir mi, istenilmez mi? Efendim istemeden verilir mi, verilmez mi? O konuları da bir diğer sohbetimizde kısmet olursa ele alacağız. Allah'a emanet olun inşallah.